Bir isimden daha bahsetmek istiyorum, Ederson. Yani <laughs> uzun zaman sonra evet Fenerbahçe Volkan'dan sonra kalecimize kavuştuk. Çok şükür, Allah'a şükürler olsun yani. Abi o atak başlangıcı bence hani böyle kitaplarda, çünkü biliyorsun bizim de Türk kaleciler isim vermeyeyim de o top öyle hızlı biz o golü yapamazdık yani bir Türk kalecimiz olsa, ben sana söyleyeyim. Bu oyun aklı da bir oyun aklı da o işte.
E doğru yani iki eli e, ya basketbolda bounce pass vardır ya, adam resmen basketboldaki bounce pass attı.
Evet.
Baktım aa aldı adam tak diye önüne.
Muhteşem ya. Aynen. Muhteşem.
Hem de şeyde yani kalecilik tekniğiyle e, kalecilik tekniğinde de herhalde öyle bir oyuna sokuş tarzı tutuşu falan yoktur. Adam yani oradan geldi bir anda e, ara, çünkü aradan çıktı.
Evet, değişik şöyle bir yerde. <laughs>
Kalabalığın arasından iki üç adım atıp
Evet. Yani bilerek yaptı onu.
abi herhalde çünkü niye?
Bir tek yani o.
Kendini boşa çıkardı. Önünü açtı bir anda. Önünü açar açmaz koşan adamı gördü, attı önüne.
Evet. Müthiş gol oldu bu arada. Bizim ikinci golümüz sezonun en iyi gollerinden.
on dört saniyede.
Evet.